Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi balıkların suyunu değişeceğiz. Benim kendi balıklarım. Size öğreteyim ilk önce. Şöyle. Balıklar. Şöyle alıyoruz elimize. Çok yavaşça. Şöyle attık bir tanesini. Balık balık balık. Seni de alalım. Gel gel gel. Arkadaşlar bunu da attık. Hop, sıra sende. Nereye gidiyor? Şöyle bunu da aldık. Evet, bu kalan kirli sularını götürüp dökeceğim. Sonra geri getireceğim. Evet arkadaşlar, temiz suyu getirdim. Balıklarımız hala yüzüyor burada. Balığımızın bir tanesini yine elimize alıyoruz. Gel gel gel. Hop. Balık sen de koyalım. Gel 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 gel. Aha, sen de alalım. Koyalım. Gel bakalım. Küçük balık. Seni de alıp koyuyorum. Ve işlem tamamlandı arkadaşlar. Bakın. Balıklar çok rahat yüzüyor. Bakın. Hop. Çok aç gözler. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar. Yeni videolarımı istiyorsanız abone olmayı unutmayın.